Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Valiant. Arkadaşlar en son Fiora'yı çektiğimde sanırım kritikli çekmiştim, böyle troll bir build'ti. Ya da ondan sonra bir tane normal çektim, hatırlamıyorum ama yine troll build bir Fiora çekeyim dedim. Böyle Draktharr'lı falan mı çeksek acaba diye bakınırken Gale Force'u bir aldım. Bir an böyle bir combo yaptım. Ulti attıktan sonra dummy'ye. Tık diye böyle patladı ulti. Lan ne yaptım ben dedim. Bayağı bir uğraştım sonra onu çözmek için arkadaşlar. Şu şekilde çalışıyor. 0.7 saniye gibi bir şey diye videoları var bu arada. Yapılmış daha önceden arkadaşlar. Ben kendim keşfettim dediğim gibi de. Bir saniye falan işte. Bir saniyede ultiyi patlatıyorsunuz. Hemen Tutekin buraya kısacık koysun, bir bakın arkadaşlar. Arkadaşlar şu şekilde direkt ultiyi atıyorsunuz. Bakın göstereyim. Bir tane otoatak atıyorsunuz. Q'yu basıyorsunuz. Gale Force'u basıp yürüttürüyorsunuz hafiften. İkisine de Gale Force değiyor. Gale Force'un olayı şu. Anlamayanlar varsa bakın. Uzaktan adama dokunmayacağım. Bakın normalde bunları otoatak atmam gerekiyor ya. Bunu atınca bu patlatıyor. Procluyor bunu. Olayı bu. Bu şekilde 0.7 saniye diye hesaplamış adamlar zaten. Böyle bir şey varmış. Ben bunu normalde kendim buldum da biraz araştırınca internette daha önceden de olduğunu fark ettim. Hadi geçelim. Dedim ki Gale Force'u çekeriz. Normal işte mahvolmuş falan çok yakışıyor arkadaşlar. İşte belki mana veren gitmem de. Bir tane can biçen falan çıkarız. Ondan sonra omurga kıranla falan süsler arkadaşlar. Omurga kıranı başta çıkarım bu arada. Birazcık daha tanki olayım diye. Garen var karşımızda. Kayn'la birlikte gelip düdükleyebilirler. Bu Darkin olacak. Benim işime gelir bu arada. W atamaz arkadaşlar bana. Kaldıramaz yani. Onun dışında CC Zyra'nın CC'si var. Yine CC var. Bir de Garen'in susturu var. Başka W'yu böyle şurada kesin kullanmamız gerek diyeceğim herhangi bir yer yok. Umarım güzel, keyifli bir maç olur. Size şimdiden iyi seyirler diliyorum. İçerik hoşunuza giderse like atmayı, abone değilseniz abone olursanız benim çok... Nasıl bir cümleydi lan bu? Neyse anladınız siz işte arkadaşlar. Çok da önemli değil. Şimdi bu kesin Q açmıştır arkadaşlar. Bana şöyle vurmak isteyecek bu değil mi? Bir saniye bakın. Aa, ben direkt Q basar dedim, basmadı. Neyse. W'nuzu böyle atmayın arkadaşlar. W'nuzu böyle atmayın. Q atsaydım daha worth yani benim için de. Çocuk girmiyor. Bu arada 700k Garen var karşımda. 700k'nın hepsini birlikte içimize şey yapabilir arkadaşlar.
Senin tövbe estağfirullah.
Şöyle bir bekleyelim skillimizi. Aslında o bana Q vursa ben onu normal vursam. Aynen ben karlı çıkıyorum. Gayet iyi. Tamam, bir tane de şöyle. Gayet iyi. Gayet iyi. Ben 2 olacağım bu arada. Bayağı döverim. Bayağı, bayağı, bayağı döverim. Tamam. Bayağı dövemedim bu arada. Hiç de bayağı dövemedim. Niye bayağı dövemedim? Çünkü çocuk dümdüz dümdüz geri çıkıyor. Hop, ben de bunu istiyordum. Ben de bunu istiyordum işte. Tamam. Q'sunu böyle counterlıyoruz. Kayn'le premate'lermiş arkadaşlar. Birazdan Kayn burada belirir. Emin olabilirsiniz. Birazdan gelecek. Yani Tutekin diyor ki abi diyor sen nereye gitsen diyor karşı tarafın diyor pre oluyor diyor. Ya mid'e geçsen diyor mid jungle pre oluyor diyor. Topa geçsen top jungle premate oluyor diyor. Seni kamplıyorlar diyor. Gerçekten de öyle bir sorun var arkadaşlar son zamanlarda. Neden bilmiyorum. Korkaklar. Gel bakayım buraya korkak. Böyle bir.
Benim damage nereye gitti? Bir ara benim damage durdu, fark ettiniz mi? Benim damage durdu lan bir ara. Aa. Neyse kestik yine ama benim damage durdu yani arkadaşlar. Bildiğiniz dur dedi, benim damage durdu. Şu pırıltıyı bir alalım. Geri çıklarda işimize yarayacaktır. Birebir takas bu arada word bizim için. İlk kanı aldı ama burada bir wave kaçırdı arkadaşlar. Kaçırdı. XP'nin haddi hesabı yok. Gayet iyi. Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Geleceğiz şimdi. Flash attı mı bu arada? Flash attı mı göremedim. Göremedim, hatırlamıyorum arkadaşlar. Ben flash attım, onu biliyorum. Ignite yok, onu da biliyorum. Ama sanırım flash atmamış olabilir. Okey.
Flash attığını ben de biliyorum bu arada ya. Yazıyor öyle.
Evet, benim flash attığım yazıyor zaten canım. Ondan yana sıkıntı yok.
<chuckles>
Sen de iyi vuruyorsun kanka da bak ben de iyi vuruyorum. Hiç fena vurmuyoruz ikimiz de. İkimiz de hiç fena vurmuyoruz. Tuti sanırım flash Q falan deneyecek bana. Dur bakayım. Ne yapacak? Senin canın full aslında. Bu dive'lanır da. Geliyor bana ya lane. Lane bana geldiği için. Bir dakika. Şimdi. Kardeşim bir şey diyeceğim. Ben ölmezsem var ya. Vur! Let's go be! O can gelsin. Ben zafer girmedim. İtme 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 bana geliyor, itme bana geliyor. Allah kahretmesin zafer girmeyen kafama sıçayım ya. Ne dedim size? Geleceğini biliyorum. Tutekin'e helal olsun bu arada arkadaşlar. Yalnız bırakmadı. Gelecek çünkü. Ben biliyorum yani. Ben buradan çıkmayacak arkadaşlar o çocuk. Yapacak bir şey yok. Gelsin. Bizim de jungle'ımız var. Helal lan Tutekin. Her böyle şey yaptığında sana helal lan Tutekin diyeceğim.
Teşekkür, <chuckles> teşekkür ederim abi. Ben de artı bir koyarım abi ben de.
Özledik mi Tutekin'i bu arada? Ha? Söyle.
Her böyle helal Tuğtekin'den abi bir puan koyarım.
<laughs> Bir puan koy kardeşim.
<chuckles>
<laughs> Maaşına zam yapacağım lan senin. <laughs> Sırf jungle yetenekleri yüzünden. <laughs> Tutekin özlediniz mi bu arada bilmiyorum arkadaşlar. Ben özledim. Benim zaten öz kardeşim gibi Tutekinler biliyorsunuz. Jungle'ını da geliştiriyor bu arada. Onu da söyleyeyim. Bayağı gururlanıyorum yani böyle güzel hareketler yaptığı zaman falan. Bayağı bayağı böyle hoşuma gidiyor. Umarım sizin de hoşunuza gidiyordur. Tutekin'in bütün gelişimini izlediniz zaten ya. Tutekin'in nereden nereye geldiğini çok iyi biliyorsunuz arkadaşlar. Nasıl oynadığını zamanında, şimdi nasıl oynadığını falan.
Sizinle büyüdüm ben. Aynen.
Bayağı.
Sizinle büyümüş oldum.
Evet, <laughs> siz de gümüş oldu. Normalde lig kasacaktı. O kadar öğrendiği şeyle. Nereye kasacağını görecektik falan da abi dedi. Kim lig kasacak? Yıl olmuş kaç dedi. Ben dedi yemişim dedi. LoL'ünü dedi. Arkadaşlarıyla gidiyor, eğleniyorlar arkadaşlar. Bence en doğrusunu yapıyor. Şunu da ye de bari. Şunu da ye de bari. Geldin Q'yu madem kafamıza vurdun. Bu arada Garen şu şekilde Fiora'yı counterlar arkadaşlar. R'sine W bekletirseniz. Bir saniye. Oo, yıkıl karşımdan. Bir dakika. Şöyle bir tane vurayım. Heh. R'sini atmaz. Ben dedim size arkadaşlar. Çıkmayacak buradan. Bu çocuk çıkmayacak buradan. Gördünüz değil mi? Burada adamın şeyini. Ama bak şöyle bir sıkıntı var. Şöyle bir sıkıntı var. Onun orada olması fark etmez. Ben adam alırım. Bu arada flash yok. O flash atmamış. Aynen o flash atmamış. Adam ikidir flash atmadan ölüyor bu arada. Tuticiğim ne alemde o? Kaynı göremedim ben. Ben de o sırada dövüşüyordum kardeşim.
Yarı canlı kaldı abi. Ben base atmadığım için bana artistik yapıyor burada.
Tamam. Ya Garen'e bakar mısınız? Canını nasıl doldurmuş bu arada ya? Garen'e bakar mısınız? Canını nasıl doldurmuş ya? Aha! Ne oluyor? Oğlum geliyorum bak Kayn. 4 level Kayn benim vayıma mı artistik yapıyor? Senin ağzına sıçmaya bak. Seni var ya öyle bir döveceğim ki orada. Tuti dikkat et lan, beni bekleseydin. Seni kesti o ya. Yedin sen. Cık, yedin sen orada.
Vallahi arkadaşlar. Yapabileceğim bir şey yok ya. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Elimden geleni yaptım. Sen niye girdin oğlum? Bekleseydin ben geliyordum zaten. Şimdi bu 6 level oldu arkadaşlar. Şunu yapar. E ile döner. Q R yapar. Ben W bile basamam, ölürüm. Ya da bu böyle enayi gibi oynarsa. Enayi gibi oynarsa W'mi skill atmamak için arkadaşlar içimde gelecek. Ulan kulenin altındasın. Enayi. Öyle bir şey mi var? Daha yeni flash'la çok güzel kaçtı ama sonrası gelmedi arkadaşlar. Gayet iyi. Ben şöyle bir ittireyim hızlıca. Hızlıca bir ittirelim abi. Mükemmel oldu. Yetişemeyeceksin Garencim. Hiç zorlama. Hiç zorlama. Aha rakip seriye mi? Abi bizim bot lane. Allah'ım arkadaşlar vallahi normal takım gelmiyor bana. Yemin ediyorum normal takım gelmiyor, kafayı yiyeceğim. <laughs> Normal takım yok abi. Normal dümdüz oynayan takım yok. Anasını satayım. Lane'de 5 kere ölmeyin. Yolar herhalde. Ben anlamadım ki. Vallahi ağzımı bozacağım şimdi ya. Farkında mısınız? Normal takım gelmiyor. Tutekin'e diyorum ki bakın off stream'de. Tutekin git diyorum topla abi, ben de ölürüm diyor. Gidemem diyor. Bana gel diyorum. Benim de ganklik bir şeyim olmuyor vesaire bir şey oluyor yani, gelemiyor. Çocuk da oyunu etki edemiyor. Tutekin git bir şey yap Allah aşkına, adamları sen tek başına kesecek hale gel. Aha Garen. Ne yapıyorsun lan? Oo akıllandı.
Şeyin alt tarafta bu arada abi.
Oo.
Rahat oynayabilirsin şu anda. Hatta dive atabiliriz ona.
Tamam ben bir tane Q yerim, bir tane de R yerim, ölürüm. Sen bir tane vurursan ama öldürürüz bunu. Ben girmem yani şu an. Oğlum önce sen gir de adamın canı doldu.
Aa!
Güzel. Ne oldu lan?
Adamı da bundan çıkardım ya. Ona dedim ya abi.
Hayır sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben de dedim ne oldu anasını satayım, bir görmediğim bir şey mi oldu? Tamam hiç sıkıntı yok. Güzel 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 güzel. Gayet güzel. Bizim premiz birazcık onların presini dövüyor diyebilir miyiz arkadaşlar? Bizim premiz büyüktür onların presi diyebiliriz şu anda. Allah kahretmesin ya. Da yanlış yaparsın. Kanka çok o kadar yanlış yaparsın ki. O kadar yanlış yaparsınız ki bana girmekte. O kadar yanlış yaparsınız ki. Lan Tutekin yine uçtun geldin oradan. Bir helal olsun arkadaşlar. Tutekin'in valla alnından bir öpmedik mi? Tutekin'e bir Y skin alacağım da. Sürekli söyleyenler abi Y skin almadım. Tutekin'e bir Y skin alalım arkadaşlar. Tutekin gelmeseydi ölmüştük büyük ihtimalle ama şunu fark ettiniz mi? Kayn'ı yardım. Sylas'ı da yardım. Bir tanesi ultiyle kaçmak zorunda kaldı. Yani karakter şu anda o seviyede gayet güzel vuruyor arkadaşlar. Şu an var ya mükemmel gidiyor. Hemen build'imizi yapalım biz. Bir tane şuradan bir tane şuradan aldım. Ben çok güçlüyüm. Bunun flash'ı gelmiş olabilir Tutekin'cim. Dikkatli olalım. Bu enayi ne yapıyor?
Kim 10 saniye abi.
Bir tane şey almak için sattı mı? Bir dakika. Abi vurduğum damage'e bak benim. Oha.
Yoruldu abi adam.
Evet. Ben niye bu kadar vurduğumu anlamadım bu arada. Neden bu kadar vurduğumu şu an bilmiyorum arkadaşlar. Şuradan biz bir gidelim. İlk kule mi bu? Allah kahretmesin. Ne ilk kulesi? Çocuklar ağzına sıçmış oyunun bot lane'den. Ama Tutekin'in doğrusunu yapıyor arkadaşlar. Öğrenmiş artık. Ben Tutekin'e de defalarca kez dedim ki Tutekin dedim bak. Size de ders olsun arkadaşlar. Kaybeden lane'e gidersen dedim sıkıntı yaşarsın dedim. Öyle bir öğrenmiş ki çok acı deneyimler yaşattılar arkadaşlar. Büyük ihtimalle Tutekin'e. Videolarda özellikle zannediyorum ki. Adam gitmiyor bakın. Gitse çünkü orada da ölecek arkadaşlar. 5 5-0 2-0 2 tane adam var. Bizimkiler yok. Oyunda yok. Yani Tutekin'e yardım bile edemezler. Tutekin'i keserler orada arkadaşlar. O çocuklar izler. Tutekin de bunu biliyor. Şimdi şöyle Garen sana bir tane vurayım.
Aha. Bir dakika, tamam, hiç sıkıntı yok. Ben bunu Ignite'ın ultisini, Q'sunu, Cart'ın, Curt'un her şeyini aldım. Tamamdır Tutucuğum, ben kaçıyorum abicim. Birileri gelecek buraya, illaki gelecek. <clears throat> Şimdi şöyle bir sıkıntı var bu arada. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Gale Force dediğiniz item, yani bu rüzgarın hiddetini çıktığınız zaman öyle çok fazla tanki olmuyorsunuz. Kanıçan gibi vesaire gibi olmuyor. Haberiniz olsun. Ya da ilah sindirendir, üçlüdür, bunlar gibi olmuyor. Bir tık daha kırılgan oluyorsunuz. Haberiniz olsun. Onu bilerek çıkın arkadaşlar itemi. Bu size gösterdiğim o videodaki olay olmayabilir bile yani. O çok ustalık gerektiriyor. Hani oynarsın 300k, 400k Fiora, ben yapamam yani şu an. Oyun içerisinde onu fokuslanmadan yapabilecek kadar pratiğim yok açık konuşmak gerekirse. Nasıl ki setin bütün triklerini vesairesini her şeyini yapabiliyorum. Sürekli oynadığım için zamanında. Fiora'yı o kadar oynamadığım için yapmamam çok normal. Sizin için de bu böyle arkadaşlar. Ben zaten hep söylüyordum. Jax'tir, Fiora'dır, Camille'dir bunları alın diyordum arkadaşlar. Trainleyin, matchup'ları öğrenin, eliniz ısınsın. Taşıyamayacağınız oyun yok diyordum. Ya illaki var da hani anladınız siz. Taşıma potansiyeli çok fazla olan karakterler diyordum. Fiora da onlardan. Fiora belki de aralarında en sıkıntılısı arkadaşlar. Jungle'ları korkutan laner yani. Şöyle düşünün. İstediğiniz gibi girip bakabilirsiniz. Bütün ilk 10'da, ilk rank 10'da arkadaşlar Fiora main illaki var ve asla ve asla bu char nerflenmiyor. Geliyorum Tuti. Geliyorum, 3 ve 2 attık. Onların 1K gold'unu, 3K gold'unu, 5K gold'unu her şeyini alacağız kardeşim. MF focus, MF focus, MF focus gir. MF focus gir. MF focus gir. Öyle bir stun'ı yersin hemen. Hemen bir stun'ı yersin. Şunu bir ölebilir mi artık? Abi ben burada öleceğim. Şeyleri öleceğim. Adam nasıl vuruyor onu satayım. Yarım saat çıkamadım sistem. Vuramadım arkadaşlar ama Zyra'nın R'sine W bastığım için. Aldım mı lan Tuti? Helal lan. Helal. Gayet iyi. Gayet iyi. Anladınız değil mi? Zyra ulti bastı arkadaşlar. Hemen fırsattan istifade dedim. Kaldırdım, vurdum. W adam silindi arkadaşlar. CC'den çıkamadı.
Abi sıkıştım. <laughs> Abi stuck. I am stuck.
<laughs> Step bro. Kardeşim o haldeyken beni çağırmanı tavsiye etmem bu arada.
Tövbe estağfirullah.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar şu Gale Force'u bir alayım da gideyim. Geliyorum. Direkt geleceğim kardeşim bak. Dümdüz geleceğim. Sylas falan geliyor. Korkma. Korkma. Hayır oyna sen bunu oyna. Bunu oyna. Bunu oyna. Bunu oyna. Bak ben şöyle bir korkutacağım önce bunları, tamam mı?
Anam çok korktum bir an.
Sonra şuradan geleceğim. Haydi bakayım şimdi de alın alabiliyorsanız. Ama neden kaptırdın onu?
Ben vurursun dedim abi de.
Oğlum neyse şunu koruyalım bari. Hayır sen vurursun değil. Çarp sende, ben niye vuruyorum onu anlamadım ki. Çık oradan, çık oradan, şunu vermeyeceğiz. Şu bir bitsin abi, şunun süresini bir bekleyelim, vermeyelim. Tamam gayet güzel. Tuti gir. Lux gir. Hadi lan. Abi yetişmedi, yemin ediyorum yetişmedi. W'm de yoktu, yetişmedi. Çok fazla vuruyorlar oğlum, bana bu kadar vurmamaları lazım ya. Bu Zyra neymiş böyle? Malmortius gideceğim arkadaşlar. Dümdüz Malmortius gideceğim. Şu item bitsin. Direkt Malmortius'a gideceğim. Ben bu Zyra ile uğraşamam çünkü. Bir de Sylas var zaten. Çıkmamız lazım şu anda. Aha. Karencim. Yerun.
Tamam tamam, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Gayet güzel, gayet güzel. Garen'i burada indirdik. Çıkabileceğim mi oradan? Çıkmayacağım.
Çıkamayacak abi.
Adama dövüşeyim dedin.
Dövüşeyim dedim.
Okey. Tamam, şimdi buraya gitmemiz lazım.
Bitkinlik yanımda
Tamam, sen öldün. Karşı jungle yaşıyor. En azından bizim onun fight'ını vermemiz lazım arkadaşlar. Ben burada bir base atacağım. Ya da MF'ler oraya, aynen MF'ler oraya gidiyor. Ben hemen şuradan bir 600 gold alayım arkadaşlar. Şu 600 gold çok önemli benim için. Omurga kıranda var ya, o kadar hızlı alırım ki. Fiora zaten kule canavarlarından bir tanesi. Deli gibi alırız burayı şimdi. Zyra gelmesin, MF gelmesin de. Başka bir şey istemiyorum ya. Adamlar o kadar kasmış ki arkadaşlar. Zyra ve MF gelmesin dediğim için ikisi birden geldi bak.
istemediğin her şey oluyor abi.
<laughs> Zyra ve MF gelmesin dedim, ikisi birden geldi. Adamlar yarı yoldan dönmüş geldiler. Anasını satayım yarı yoldan ya. Hah, Kayn orada işte bak, onlar böyle yaparsa arkadaşlar, buraya gelirlerse bir dakika. Şunu bir alalım. Tamam. Adamlar böyle yaparsa bizimkiler de Kayn orada tek başınayken kıstırırlar arkadaşlar. Kıstırdıkları yerde de düdüklüğü verirler. Garen'i bu canla kesebilir miyim? Tek soru bu aklımdaki. Aklımdaki tek soru bu. Ulti bekleyeceğim arkadaşlar. Ace yokken bir dakika. Tam olarak dediğimi yaptı bu arada bak. Q R kombosunu yaptı. Kesemezmişim. R lazımmış arkadaşlar. Damage yetmedi. Bu benim hatam. Buna diyecek hiçbir şeyim yok. Bu dümdüz benim hatam. O da Garen yani. Vurunca vuruyor. Bir de celladın çağrısı çıkmış. Okey. Okey. Arkadaşlar adamlar midi arıyor ama Tutekin'e yardım etmem lazım. Ya da Garen'e yardım etmem lazım. Ne oluyor oğlum? Gitme gitme gitme. Geldi arkası. Burası dolu. Geldim şimdi. Bekle beni, bekle. Geliyorum. Benle oyna. Benle oyna. Gir. Gir. Gir kardeşim. Bir dakika. Korkmuyorsun. Korkmuyorsun. Ben varım. Korkmuyorsun. Devam et. Korkmuyorsun, devam et. Allah kahretmesin. Bu nasıl bir damage? Anasını satayım ya. Red'i verdik değil mi? Tamam, hiç sıkıntı yok. Tuti. Dikkat et. Allah'tan püskürtmek için attı biliyor musun? Allah'tan püskürtmek için attı. Tamam, gayet güzel, gayet güzel arkadaşlar. Geldik. Sylas falan hiçbir şey yapamaz şu anda arkadaşlar. Garen aynı şekilde. Bakmayın orada ultim yoktu, canım yoktu. O bir anda adam e'siz yani geldi, iki tane otoatak attı. Dümdüz kesti. Öyle bir şey yok. Bizi şu anda sadece bot lane bozuyor. Karşı bot lane. Onu da birazdan halledeceğiz. Birazdan. Şu itemimi bir çıkayım arkadaşlar. Aha. Şimdi senin götün kalktı değil mi? Gel. Gel benim ultim varken bir gel. Tuttum kardeşim. Ya senin götün kalktı değil mi? Senin götün kalktı. Sen gelmeseydin de bendeydi bu arada. Dönmesini bekliyordum. Kesemez arkadaşlar. Fiora ya Garen dediğiniz karakter early'de belki kesersin ama late'de Fiora'yı kesemezsin. Daha late bile olmadı ama mid game'den vesaireden sonra imkansız. Hele ki böyle kasmış bir Fiora imkanı yok, kesemezsin. Gerçek hasar vuruyorum çünkü benim olayım o yani. Gerçek hasar vuruyor. Bu karakterin en güçlü özelliklerinden bir tanesi de o. Gerçek hasar. Patır kütür gerçek hasar vuruyorum. Tuticim, adamlar buraya gelmeden ben burayı seri alırım. Sen şurada bir ward görevi görsene bana kardeşim. Çok ward ol bana orada.
Öyle yapıyorum abi.
Aynen adamlar orada.
Geldiler abi.
Tamam ölme ama ölme. Ward olurken ölme. Ben burayı alırım. Ben burayı aldım da sen öldün be kardeşim.
Abi ultisi yok şeyin. Zyra'nın. Çıkamıyor ki Zyra'dan abi. Çok
Bir dakika, bir de slow var. Evet ben sana ward ol dedim.
Bir dakika. Ha bir de flash atacaksın kafama. Okey. MF'in flash'ın olmaması benim işime gelir. Bu arada kim vurdu en çok? MF vurmuş bu sefer ama Zyra da vurabilirdi arkadaşlar. Malmortius burada dursun. Bizimkiler yarıyor bu arada. Bizimkiler yarıyor. Hepsi bize geldiği için bizimkiler yarıyor. Bir de bundan alacağım. Çok damage alıyorum çünkü arkadaşlar. Benim bir de Randuin'e ihtiyacım var. Bakmayın ayakkabıyı falan mı satarız artık? Oğlum çıksana. Daha adamın içinde duruyorsun. Çık artık. Lan çık. Ben stres oldum burada izlerken. Sen nasıl stres olmuyorsun o kadar ya? Ben izlerken stres oldum burada. Ulan öldün çık. Hani bak adam Zhonya basmış. Son bir şans Allah'tan hani git yaşa ya kulum demiş sana. Kaç anasını satayım ya. <laughs> Allah Allah. Tamam güzel. Aha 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 girdin. Ah be o tutsaydı çok iyiydi biliyor musun? Oğlum ben normal vurmuyorum. Sana girdi bu arada. Dikkatli ol. Çıktık şuradan bir. Çok güzel. Devam et flash yok. Devam et flash yok.
Şu, dur bir saniye abi. Aa,
Ağzına sıçmadım mı ben şimdi senin? Ağzına sıçmadım mı ben şimdi senin? Nereye kaçacaksın? Ya öyle CC atma şekli mi var? Aa Victor solo'da Garen öldü. Nasıl? Nasıl? Tamam arkadaşlar öyle göstere göstere ben dedimse göstere göstere stun atılmaz. Yani ortalık böyle 56 değilken ben bir şeyleri görebiliyorken ona W atarım yani basarım arkadaşlar. Bastım da zaten gördüğünüz üzere. Vayne yine ölüyor mu orada? Aha! Aha!
oy.
Aa! Vayne! What the fuck, ben korkmam kardeşim. Hiç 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 geçti o devir, artık korkmuyorum. Ses kasıyorum arkadaşlar. Geçen videoda geldi korkuttu, izlemeyenler varsa bir baksınlar kayın videosunda. Sıçradım böyle hafif bir. İşte sevmem öyle korku şeylerini ama neyse kardeşim. Öyle korku şakaları falan hiç sevmem ama. Evet kardeşim o yüzden kapatıyorum.
Kardeşim ben sana buraya gelme demedim mi Berke?
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Ha? Kanka şu çalışıyor mu?
Bir dakika kanka bir dakika. Yapmayın kanka. Kankam yapmayın.
Kanka biz Berke ile kavgalıyız da videoda şimdi kavga etmeyin.
Kanka yapma. Kanka yapmayın. Arkadaşlar öyle yapmayın bakın. Oyun çok kritik bir oyun, yapmayın.
Ben yapmıyorum ama Berke yapıyor. Berke'ye söyle.
Tamam Berkeciğim tamam arkadaşlar ben bunları kalkıp döveceğim şimdi ikisini birlikte.
Kanka bir combo yapalım mı? Bir combo yapalım mı şurada?
Kanka kalkıp ikinizi üst üste
Hayırdır lan öyle ikisini birlikte döveceğim mi döveceğim?
Hayırdır oğlum?
koyar döverim.
Hayırdır oğlum ikisini birlikte döveceğim.
Kanka bak.
Kanka Valorant'a Apex'e benzemez ha.
Kardeşim adamı da kaçırdım. Bak adamı da kaçırdım.
Uyandırayım.
Bak ikinizi de döverim diyorum.
Arkadaşlar Efe beni dahil ederek ikisini birden döveceğim dediği için uyarıda bulunabilirsiniz.
Neyse ha.
Sanırım alkollü ya da madde bağımlılığı olabilir. Madde etkisi altında konuşuyordur diye düşünüyorum. Ayık kafayla böyle şeyler <laughs> söyleyebileceğini düşünmüyorum.
Neyse arkadaşlar. Neyse beyler çok kritik oyun. Yapmayın. Taşıdım taşıdım taşımadım. Takım yine patates yani. 1-7 şurada 1-5'ti de topladı çocuk. Nereden topladı hiçbir fikrim yok. Aha aşağı arka. Arkayı gör, arkayı gör. Tuti. Arkayı gör. Boş ver çocuklar ölsün. Bak MF fokuslayacaksın tamam mı? Kanka Tuti gir direkt ya. Direkt gir korkma oğlum.
Gir kanka gir ya. Gir lan.
Ben nasıl yedim onu?
O niye stun yemedi ayrıca?
Allah kahretmesin. Yeter artık geber ha. Helal lan Tuti. Helal lan Tuti. Allah'tan Tuti'nin vayı da biraz vuruyor. Let's go. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Vur kardeşim. Tamam gelsin abi. Farm gelsin şöyle yavaşça bir. Farm bir gelsin. Aha.
Abi yardım.
Aa geliyorum geliyorum geliyorum. Arkadaşlar dikkatimi çok dağıttılar. Tutekin'i kesiyorlar. Tutekin kaç. Oğlum sen ne kadar güçlü lan senin vayın.
Benim ayıp tık kalın abi ya şu an ya.
Senin vay bir tık kalın be kardeşim. Gel bakayım.
Ah, şöyle bir sen şöyle bir flash atıyorsun kardeşim hemen orada. Sen hemen bir flash atıyorsun. Dikkat dikkat, ben çıktım, ben çıktım. Bizim barona girmemiz lazım şu an arkadaşlar. Dümdüz barona girmemiz lazım. Ama bizimkiler ölecek herhalde. Vayne'i sal. Bak Vayne'i sal. Bırak ölsün, bırak ölsün, bırak ölsün. Bırak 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 bırak. Tamam, buraya kadar getirdiyse artık. Burada girişiriz en azından. Tamam. Ama bak senin harbiden
Oynamaz mıyız abi buraya?
Tuti gir. Ağzına sıçmadım mı ben şimdi senin de? Ne kadar zulmettiniz bize. Ne kadar zulmettiniz bize ya. Vallahi zulmün arkadaşlar cezası bu oldu ya. Harbi diyorum bu oldu. Güzel oldu. Bir anda geldiler. Çok fazla sunumunu yapamadım son tarafında. Tuti girersen.
Aa nereye gittim ben?
Sen nereye gittin? Ne oldu oğlum orada? Bir şey oldu.
Ben nereye gittim abi? İçinden geçtim abi sanki.
Bir dakika <laughs> şu kulelere bir vurayım kardeşim. Şu kuleleri bir alalım da arkadaşlar. Gerisi önemli değil. Sonrasında tek gerekse bitirmeyiz bile ki geliyorlar zaten. Bitiremeyebiliriz bile.
Abi bu?
Tamam güzel. Of, W çok tatlıydı bu arada. Kayn W atmasa belki sıkıntı yaşayacaktık orada. Güzel. Burada da biter arkadaşlar. Vallahi full tryhard'tı. Bitirmesek oyunu kaybedebilirdik bile, biliyor musunuz? Hadi bir hasar tablosuna bakalım. Arkadaşlar 31K vurmuşum. Göt herifler birazcık beni trolledikleri için geldiler, dikildiler, bir şeyler yaptılar gördünüz. Çok sunumunu yapamadım son tarafın ama inhibitör aldık vesaire. Yırta yırta geçtiğimiz bir oyun oldu yine. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.